Selam. Selam arkadaşlar. Kaş'tan herkese selamlar diliyorum. Ee, Kaş'ta esnaf olup Kaş'ta sürekli yaşarsan nerede yemek yersin? Nerede sağlıklı, nerede e, güzel fiyatıyla, yakışıklılığıyla, lezzetiyle nerede yemek yersin? Birazdan size orada hem yemek yiyeceğim hem orada orayı tanıtacağım sizlere. Kaş'tayız. Süt oğlanı Ümit'le beraber. Bugün orada Ümit'e geldim. Eskici, Kaş'ın eskicisi. otuz beş yıldır tanışırız Ümit'le. Süt oğlanı Ümit. otuz beş yıldır tanışırız. İşte biraz takıldım burada, biraz muhabbet ettik. Tam Çukurbağ'a gidiyordum. Gel dedi, sana yemek ısmarlayayım dedi. E bunu da bu fırsat kaçmaz dedim. Birazdan e, bir yere gideceğiz. Kaş'ta lezzetli, güzel, fiyatıyla, onuyla, bunuyla keyifle yemek yiyebileceğiniz bir yeri size tanıtacağım.
Number ten günlerden Ayten.
Evet sevgili dostlar, dediğim, dediğim gibi esnaf lokantası küçük, şık, gördüğünüz üzere.
Ben de işimi. Lezzetli.
Biraz, biraz yiyelim, ondan sonra üzerine yorum yapalım. Ne diyorsun Ümit Bey?
Elbette ama biz önceden yediğimiz için bu konuda tecrübeliyiz. Damak tadına uygun ve hani e, yormayan yemekler. Güzel, lezzetli.
Evet.
Yani insan kendi evinde yemek yapmış gibi hissediyor burada yemek yiyince. Siz ne diyorsunuz ya?
Şöyle söyleyeyim ben. Şakşukayı, ilk şakşukayı bin dokuz yüz seksen iki yılında Patara'da Apollo Restoran'da yemiştim.
Yemiştim.
Apollo'nun restorantın e, aşçısı Yaşar, Yaşar Bakırcı'ydı. Sahibi de Kadir İkizoğlu'ydu. Ben de bulaşıkçıydım. Yani bin dokuz yüz seksen ikiden sonra Yaşar abime buradan selamlar. Yaşar Bakırcı. Evet, şakşuka da bu. Esnaf lokantasında şakşuka'da, şakşuka'nın bende böyle bir anısı vardır. Yani şakşukayı duyduğum zaman şaşırmışım. Ne şakşuka neymiş? Meğerse Antalya'nın patlıcan.
Klasik.
Patlıcan yemeği.
Emre Bey, Ahçı Bey de geldiler.
Hah. Emre Bey de geldi. Allah'ını seven kaçsın.
Bak.
<laughs> Bizim şakşuka. Şakşuka, şakşuka. Şakşuka'nın söyleyen şarkıcının ismi neydi? Şakşuka şarkısını söyleyen ismi? Tarık Mengüç.
Tarık Mengüç kardeşim.
Tarık Mengüç'e de buradan selamlar sunuyorum. Tarık Men Tarık Mengüç benim çok eski dostum, kardeşim.
Analım. Öyle mi?
Hmm. Ne diyorsun?
Ne hakkında? Lezzetler hakkında.
Hı. Lezzetleri biraz şey yapar mısın? Bahseder misin?
Abi lezzetli, sağlıklı, temiz. Daha ne olacak? Yeter.
Benim için eğer <clears throat> bir yerde yemek yiyorsam, yemek midemi ekşitmiyorsa, yağı güzelse zaten ötekilerin hepsi güzel olur. Bir yerde yağ eğer para ayırıyorlarsa, bütçe ayırıyorlarsa, değer veriyorlarsa orada ötekilerin hepsi zaten normaldir yani.
Artık yani millet olarak ayçiçeği ve bu trans yağları bir kenara bırakmamız lazım.
Evet.
İdeal zeytinyağı ve tereyağı. Gerisi hikaye. Çünkü o ekstra yağlar, trans yağlar ve ayçiçek yağı insanı her zaman sağlığından alıkoyan sofradaki en büyük düşmanlar.
Evet. Sizlere sofrada bir düşmandan daha bahsetmek istiyorum.
Devam etmek.
Sofrada beyaz ekmek mümkünse yemeyin bence. Bir de soğuk su içmeyin. Soğuk su gerçekten, yani Çin'de mesela soğuk su asla yok yani. Ondan sonra ılık su var. O da yemekte değil, yemekte ya sonra yarım saat sonra ya da yarım saat önce. Neyse, konumuz o değil bizim. Kaş'ta adam akıllı, e, böyle sağlıklı, güzel ev yemeği yiyebileceğiniz yer Emre.
Ev yemeği. Emre Restoran.
Emre Restoran. Evet sevgili dostlar.
Abi gel.
Heh.
Kenardan kenardan.
Biz yemek yerken genelde sağlıklı olarak e, şey soğan yeriz. Soğanı çok severiz. Şöyle bak. Soğan ama onu şöyle yapacaksın.
Domates, acı biber.
Koyacaksın masaya. Küt diye bir vuracaksın.
Cücüğünü çıkaracağız.
Yani cücüğünü çıkaracaksın. Onu yemek daha zevklidir. Evet.
Ünlü aşçı geldi bak Emre Bey.
Evet, merhabalar.
Yayınlarımıza. <laughs>
<laughs> Emre, Emre Restoran aşçısı ve sahibi.
Emre Bey kaçıyor. Kaçıyor.
Evet. Kaçıyor, kaçıyor. Kameralara görünce kaçıyor.
Çok mütevazı bir kişiliktir.
Evet.
Hayat tarzı da ben işimi yaparım, fazla reklama gerek yoktur.
Öyle der de içten içe şöyle der aslında. E, mantık olarak benim reklamla işim yok der ama birisi de şöyle der. Coca-Cola'nın reklama ihtiyacı yok ama hala reklam yapar derler. Bir de
Kazancının yüzde yetmişini
evet,
derler.
bir de ya Yahudi şöyle yaparmış. yüz liralık parası kazanırsa doksanı reklama yatırırmış. Öyle reklama devam eder gider böyle.
Hı?
Tabii susuzluk hiçbir şey, reklam her şey bu piyasada.
Vay be. İşte süt oğlan ne dedi bak. Susuzluk hiçbir şey, reklam her şey dedi.
Bu sektörde.
Bu sektörde dedi. Sektör dedin e, re, e, ha, gıda sektörü.
Gıda sektörü.
Hmm. Bir de ben de ciğer yiyorum bakalım. Ciğer. Ciğer. Evet.
Fikrinizi alalım Yalçın Beyciğim.
Hı? Hı.
Ciğer konusunda nasıl, damak tadınıza uyuyor mu?
Şöyle söyleyeyim. Eğer bir gün Kaş'a gelirseniz ciğer yiyeceğim, böyle ciğer sote yiyeceğim derseniz Emre Restoran. Böyle yana tutuşa böyle büyük bir heyecanla güzel bir ciğer sote olsa da yesek diye düşünürsen içinden de böyle ciğer sote canın
Mide, midenize ve kalbinize dokunacak bir yemek istiyorsanız buraya uğrayın.
hmm, bak Ümit bu konuda bayağı iyi. Ümit aslında Kaş'ın gizli gurmesi. Aramızda kalsın.
Yok efendim, o kadar gurme değil de e, yani mütevazi bir şekilde sağlıklı yemekler yiyoruz.
Evet.
Damak tadımız var iyi kötü.
Evet.
Yani bir de gittiğim mekanda ben rahat ediyorsam, servis güzel, mekan temizse, yemekler de lezzetliyse daha ne istiyorsun? Yeter.
Allah.
Bir de burada her zaman saat on ikiye kadar açık burası.
Hı.
Seçenek çok, çeşit çok yani. Birkaç çeşitle sınırlı değil. Onun için o da ayrı bir avantaj.
Evet.
Ev yemeği veya sebze yemeği sevenler için burası ideal.
Evet. Kaş'ta var, çok güzel yerler var. Ama Emre Restoran, Restorant'ta bence bak şimdi lezzetli.
Gayet lezzetli.
Evet. Şimdi sen Vedat Milor gibi yapsan, böyle biraz şey yapsan, Vedat Milor'e taklit yapalım biraz istiyorsan. <laughs> Yani onun gibi böyle şey yap, anlat burayı yani.
Ne gibi? Kardeş burası bu sezon açıldı ama e, sağ Tuğçe, e, ama buranın geçmişi seksen altıdan beri garajda faaliyet veriyordu.
Evet.
Ama yoğun istek olunca tabii esnaftan ya da bazı müşterilerden garaja her zaman gitmeleri e, yani kolay olmuyor. Nasıl olmuyor? İşi oluyor, ters oluyor, hava sıcak malum. Bu büyük isteklere bu kadar ilk talep gelince müşteriden ya da esnaftan buraya taşındılar. Burası oturmuş bir mekan sonuçta. Damak tadı da güzel. Gelene afiyet olsun diye.
Aynen. Aynen aynen doğru söylüyorsun.
Tuğçe nasılsın?
Şöyle baktığın zaman bak.
Afiyet olsun.
Baktığın zaman eğer ben bir yemeği bitiriyorsam, tabak bitiyorsa ha yani
O yemek lezzetlidir.
Böyle bitirdik. Şey bitti. Ben çekim yapacağım diye soğandan yiyemedim. Acı biber de yiyemedim. Genelde çekim yaparak yapmıyorum.
Zaten acı biber yemiyorsun Yalçın Beyciğim. Şimdi orada <laughs> haksızlık yapma. Fazla acı seni bozuyor biliyorsun.
Yok. Şöyle söyleyeyim. Acı biber benim için vazgeçilmezdir. Acı biber çok severim ya.
Hı?
Ama yiyemem fazla. Az yerim yani.
Tamam abi.
Ha, ama şimdi bitti artık. Koydum.
Aç abi ağzını hemen.
Evet sevgili dostlar. Bugünkü bize ayrılan süre diye başlarlar ya, hep böyle bitti derler. Bize aray, bize ayrılan süre değil de yemeği yedik bitti yani. Son şunu söylemek istiyorum. Benim için hatırası olan bir mevzu. bin dokuz yüz seksen iki yılında Patara'da çalıştım. seksen üçte Patara'ya tekrar gelmek için yola çıktım. Ama Patara erken sezon olduğu için açılmamıştı. Ve Kaş'a gelmiştim. Yaşar Bakırcı'nın evinde kalmıştım bir iki ay. E, eşine buradan sevgiler sunuyorum, saygılar sunuyorum. Allah razı olsun, bin kere razı olsun. Hiç unutamadığım bir anıdır. Bugün de bunu burada söylemiş olayım. Her şey gönlünüzce olsun. Eğer bir gün Kaş'a gelirseniz ve Kaş'ta canınız çok ama çok ee, ciğer sote isterse Emre Restoran gerçekten çok başarılı. O, onun dışında da tencere yemeği, sulu yemekler her zaman çok sağlıklıdır zaten. Kullandıkları yağ çok lezzetli ki ben midem çok rahatsız, çok hassastır. Hemen rahatsız eder beni. Hiçbir şey rahatsız etmedi. Daha önce birkaç seferde burada yemek yedim. Gerçekten çok iyi. Kaş'ta Emre Restoran. Gerçekten vazgeçilmez olur sizin için. Mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Her şey gönlünüzce, gönlünüzce olsun. Kaş seni çağırıyor. Kaş'ı ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle Yalçın. Yalçın Avcı. Gurme YouTuber. Emre Restoran Kaş. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde Gurme YouTuber. Gurme youtuber nokta com. Özellikle Instagram'da mutlaka takip edin. Gurme YouTuber. Yorum yapın. Sallayın bir şeyler işte. Her şey gönlünüzce olsun. Emre Restoran.